Selam canlar. Newostt kanalının yeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün üç pire Gang Beasts atıyoruz. Ee, kim kime dumdum artık. Valorant dışında da bir videomuz olsun istedik. Ee, en serisinden videoya geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Kardeş?
Yok.
Bak şimdi Melih'i tokat manyağı.
Abi ben de...
Yapış yere oğlum. Yat aşağı.
Abi oyunun sesi yok Salih abi.
Bazen o bana da oluyor lan. Uç lan aşağı.
Oyun akıllıca oynayacaksın kardeş.
Benim kanatlarım var oğlum.
Salih abi mal mı? Salih abi, vid- Salih abi videolara sen reklam bastın mı son reklam videolara?
Yat aşağı. Lan hayır lan.
Ha mal mısın ya?
Aa.
Utku orada dolaşıyor kazanıyor ya. Salih abi son videolara reklam bastın mı?
Nasıl?
Bir tanesine bastım.
Hangisine?
O turnuva duyuruya bastım işte bir tane.
Turnuva var.
Üç gün pazara kadar.
E tutmamış o.
Ha?
Daha düştü mü ki reklam?
Düşer, düşmüştür. Yavaş yavaş oluyor ya.
Ha, bence reklam birazcık geç basıyor.
Beni sal abi. Abi beni sal. Abi Melih'e git bak.
Sen bir git.
Ben zaten oynamayı bilmiyorum Salih abi, beni atarsın.
Aa! Sen bir git. Sen bir git. Bırak beni. Bırak beni. Bırak lan.
Abi yapma abi.
Git lan aşağı.
Abi gözünü seveyim ya.
Lan hayır lan.
Aa.
Lan hayır. <laughs> Amına koyayım.
Melih hadi. Al senin için diye.
Ya adam free kazandı. Piç.
Hakkımla aldım Salih abi ya.
Ben sana dedim abi beni bırak diye. Biz Trabzon çocuğuyuz.
<laughs>
Salih, Utku Salih abi kazanmasın da ben sen kazan, benim için sorun yok.
<laughs> Bu da bizi yiyor Salih abi.
Al işte. Bu da tam Salih abi düşmanı. Ben dur şu Utku'yu bir düşüreyim. Bekle bir bekle bir. Şey. Beni bir düşüreyim bekle.
Abi bırak. Ha Melih'im abi.
Oo.
Bırak lan Salih abini.
Salih abi, aha benim karakter delirdi.
Kaldırdım oğlum bunu. Atıyorum aşağı. Sik. Oo.
Salih abi beynini bir sikeyim şunun bakayım. Ananı sik.
Hadi kaybol. Kaybol. Aa gitmedi lan.
Aa bak Yılan Serdar. Yılan Serdar.
Minecraftçı Melih.
<laughs> Minecraft'ta
Abi ö- ölü de- ananı. Ya nasıl amına koyacağım ya. Tutun oğlum.
Lan sövme de git aşağı öl.
Abi.
Sen ne yapıyorsun burada? Bunu da...
Allahu Ekber.
Salih abi boş zamanında bu oyunu oynuyor galiba.
Allahu Ekber.
Yok oğlum, boş zamanım mı oluyor benim?
Salih abi hiç var mı elinde hazır video?
Şu an çekiyorum bir tane, hazır olacak işte.
Ne çekiyorsun?
<laughs> Gang Beast.
Gang Beast mi?
Bu hiç şey yapmayacağım, montajlamayacağım ya. Hiç Gang Beast'le şey yapamam. Valorant hadi neyse de.
Aa.
Salih abi şu Utku'yu bir sik
Allah.
Lan
ya.
Salih abi çok kaslı.
bayılmıyor lan.
Onun
<laughs> Atsın Salih abi.
Git lan aşağı.
Ya abi Salih abi ama bak
Salih abi nasıl böyle
Abi.
boksör almış ya.
atıyor ya? Mele bu Salih abi niye?
Salih abinin kolları çok güçlü değil mi Utku?
Abi Salih abi nasıl atıyor bizi? Bu çok güçlü. Sağ elin daha güçlü ya.
Kanka bir vuruyor bir de ayılmıyor ne. Bir kez bayıldım ayılmadım.
Bu
Kardeş biz vurdun mu toprak atarlar. Nasıldı lan o?
çok çalışmış banyoda.
<laughs>
<laughs>
Ya yumruklayarak geliyor.
Bir koysam şuna şöyle.
Tutunamadım mı? Ben tutunamadım mı?
Yok lan tutundun herhalde.
İkimiz de düştük mü lan Lito?
Çaktırma abi.
Yok, Lito tutunuyor, son dakikaya kaldı. Aa mal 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 mal.
Aa. Aa karakter ben tutundum tutundum rahat.
Dur bakayım çevirebiliyor muyum? İçini görüyorum.
Göremiyorum ki bir şey.
Ben de göremiyorum ki.
Abi düşüyorum. Abi ben çıkmaya çalışırken düştüm.
Çıkmaya çalışmayacaksın işte oğlum.
Abi nasıl çıkmaya nasıl
Free'den yine Melih kazandı.
Ben nasıl kazandım <laughs> Salih abi bu arada?
çıkılıyor? Shift Shift space değil miydi? Shift space.
Kanka görmediğin yerden çıkmaya çalışsan tabii öyle olur.
Kanka shift space değil, tutmaya çalışacaksın e, iki tiklerde.
Bazen ama tuttuğun yerden elin kayarsa zaten düşersin. Görmediğin yerden çıkmaya çalışıyorsun.
Dermiş ben dönme dolapta döneceğim. Bana bulaşmayın. Beni salın. Gidin ne haliniz varsa. Oha.
Oha Melih.
Al işte bırak bırak.
Al Salih abi.
Bırak da yüzelim lan.
Salih abi seni birinci yapacağım. Bu birinci olmasın.
Hadi oğlum yap beni birinci.
Zaten yine.
Bu enayi.
Yapıyorum abi, bırakmıyorum bunu.
Bırakma onu ölsün.
Çekiyorum derinlere.
Kim öldü?
Abi free ya.
Hadi free. Free Newostt. Düştü.
Abi ben bir yıldız kaldım ama olmaz ki.
Utku dur Salih abi sikeyim seni kazandırak.
Tamam kardeşim, ben de şimdi bu eli sana kazandıracağım. Bu eli sana kazandıracağım. Bir dahaki elde ben.
İkiniz de atlayın bence. İkiniz de
Kaç olan kazanıyor?
üç.
ikiniz de atlayın.
O zaman tamam.
Melih atlarsa ben de atlarım. Atlamazsa atlamam.
Benim yanıma gelin.
Ben atla bakayım Salih abi.
Yo önce sen oğlum.
Ne yapıyor la bunlar?
Gel lan buraya. Gel. Amına cinsine soktuğum seni.
Ya Salih abi mal mısın ya?
Düş aşağı.
<laughs> Oha.
Orospu Salih.
Küfür etme lan.
Ben bayıldım yine.
Ben de bayıldım oğlum.
Yok Salih sen bayılmadın. Senin karakter... Salih abinin karakteri çok güçlü kardeş. Bug'lı karakter almış.
Ya oğlum o oyundan oyuna değişiyor ya. Ba- geçen mesela bir arada Utku'nun karakteri çok güçlü.
Yo Utku yine buydu çünkü.
Ben ben de buydum. Aha beni baydı lan, beni düşürüyor. Beni düşürüyor.
Düşürsün abi, beraber düşün.
Tutundum tutundum tutundum. Bırakmam bu lavuğu da.
Abi Salih abinin tek yeteneği tutunma zaten. Arada sırada bayıltıyor. Ama. Hangi siktir git bakayım sen.
Utku ne yapıyorsun Utku? Utku. Enayi Utku. Ben alıyorum Utku o zaman eli ya.
Abi ben ölmeyeceğim. Sen ikiniz de atlayın.
Sen bok ölmeyeceksin.
Dur dur dur, ben o zaman bunu tutup atlayacağım. Bekle sen sıkı tutun. Hayır hayır hayır, sıkı tutun, sakın bırakma.
Ananı sikeyim ya. Kontrollerimi sikeyim. Utku siktir git orada sen de bakayım.
Hayır Utku be.
Salih abi maymun musun?
<laughs>
Abi ne yapayım, çekti beni içine.
Şerif eğitimi aldım diyorum Salih abi ya. Bırak kafamı.
Ya kızım şerif eğitimi aldım <laughs> diyorum, anlamıyorum.
<laughs>
Karakter mal oldu amına koyayım. Sık şu Salih'i bakayım.
Aa beni baydı. Utku gidiyor, Utku. Utku Utku Utku. Utku.
Aa oradan kurtulursa anca ballı bir Salih abi kurtulur zaten anca. Götüne bal sürdüğü için genelde.
Ya hayır oğlum ya. Tutun lan bir daha. Uyan lan, gözünün bokunu yiyeyim, uyan lan. Ah, siktir.
Anam s- Burnumu temizledim ya. Oh.
Na, na.
Salih abi bir, bir bayılsam on dakika kalkamayacak büyük ihtimalle de. Benim karakter yine mala bağladı.
Bayılmıyor. Bak şimdi de senin çar bayılmıyor.
Aynen.
Tut oğlum. Tut oğlum. Tut lan oğlum.
Siktir git bakalım.
<laughs> Hayır oğlum.
Kap
Hayır oğlum.
Siktim Salih'i.
Babam nasıl kazandı ya?
Oh.
Onu nasıl yapıyorsun lan?
Oh. Oh.
<laughs>
Ah. Ah.
Nasıl yapıyorsun?
Oh. Direkt sikiyorum. <laughs> Oh, artık bayıldı benim karakter. Kanka shift'e basılı tutuyorum.
Nasıl?
E'ye basılı tutup şey yum kafa attığım skill'e şey tuşa basılı tutup bırakıyorum.
Evet. Gang Beasts videomuz da bu kadardı.
Basılı tutup bırak.
Melih'i götten sikim.